Kimseden korkmuyorum. Kesin kararlıyım.
Bize bir görev düşerse seve seve yaparız abi. Biz garibiz ama halkız, halk.
Sağ ol.
İşte komisyon kararı.
Kabul edildi mi?
Hayır. Kararda gerekçe belirtmişlerdir.
İslah-ı nefs halinin ispat edilmemesi, evlilik gerekçesi gösterilmemesi nedeniyle genel kadın vesikasının iptal edilmemesine oy birliğiyle karar verildi. Oo, sen burada mıydın?
Her yerde aradım seni.
Demek ki Gülsaz'a bakmamışsın.
Oralara gideceğini tahmin etmiyordum.
Tilki nereye gider oğlum? Kürkçü dükkanına. Alışmış kudurmuştan beterdir. Ekmek verdin tamam. Ama yalnız ekmekle olmuyor ki. Hele acımakla hiç.
Sana acımıyorum ben.
Sevmiyorsun ama. Bana yakınlaştıysan Senem'e benzediğim için yakınlaştın. Ben Mehtap'ım arkadaş, Mehtap! Özledim, saza gittim. Canım çekti, erkekle yattım. Tamam mı?
Ölen İstanbul, yaşlı şehir, bunak şehir, Bizans, kim kazandı dersin? Ben mi? Sen mi? Kim? Kim? Kim?
Bütün organizasyon tamam. Biletler satışa çıktı, afişlerin hepsi asıldı, gazetelere ilan. Dört gazetede ilan çıktı.
Yürü lan! Yürü!
Burası tıklım tıklım dolacak.
İyidir, iyidir.
Orhan abi, o biçim afiş diyoruz anladın mı?
Yürüyün lan çabuk olun! Hadi! Ulan keresteler, yapıştırın lan şunları çabuk! Hadi bakayım, hadi!
Koş oğlum koş, çabuk! Hadi bakayım bana yardım et.
Orhan abi! Abla gelmiyor mu?
Bilmiyorum.
Benim kim olduğumu, Botanlı'ya karşı gelmenin ne demek olduğunu öğrenmeli.
Haklısın. En az 5 milyon götürürdük bu heriften.
Önemli olan para değil, sözümüzün geçmemesi önemli. Cezası verilecek.
Bu gece onun gecesi geveze. Söz vermiştim. Uçup gidecektin. İyi mi yapıyorum bilmiyorum ama salacağım seni. Uç, özgürlüğünün tadını çıkar. Ama sakın aşık olma. Ahıra mı giriyorsun ulan?
Orhan yok burada. Nerede Orhan?
Orhan'ın dadısı mıyım ben? Hoşça vakit geçirdik. Bir iki gün sonra postaladım. Ah, bırak! Ah, gevezem! Kuşum, kuşum! Ah, kuşum! Dokunmayın ona ulan! Ah, kuşum! Hayvanlar! Hayvanlar!
Evet, aman abicim, acayip şekilde yakışacak sana. <laughs> Dışarısını duyuyor musun abi? Kaynıyor, kaynıyor. Abi, hey abicim, ne yakışıklı olacaksın, heyecanlı mısın abi?
Biraz.
<laughs> Alçaklar, hainler, zalimler!
Yardım et bana. Sahneye çıkmam lazım.
Çıkamazsın ki abi.
Çıkmam lazım.
Beni buraya sizler getirdiniz, halk getirdi. Sazım, sözüm halk için, kardeşlik için, insanlık için, garipler için, sevenler için, yeni bir dünya için. Batsın bu dünya!
Ya elleri kan içinde, ne olmuş acaba?
Ne olmuş acaba? Hem iki eli birden sarılı, vah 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 ya! Yanılma, yanılma! Yanlış, nerede çalacak şimdi öyle, görüyor musun? Vah canım, vah vah yavrum! Ay, ah canım evladım! Yanlış, nerede çalacak şimdi öyle, görüyor musun? Vah canım!
Açılın! Açılın! Açılın yoksa vururum!